Biraz bir dengeleyeceğiz. Ustayla konuştuk. Teraziye alacağız bir evi. Sadece başka bir şey yok. Düzleyeceğiz buralara, beton atacağız filan. Çünkü geldiğimiz zaman çamur çapak olmasın diye. Çalışmalarımız böyle devam ediyor. Biraz da sezonun bitmesini bekliyoruz. Ama işin en zor ve e, tehlikeli bölümü bitti. Çok şükür. Şimdi evimizi getirdik. Son durağa. Tapulu arazimize getirdik. İşte ufak tefek temizlik işleri falan var. Yerini oturttuk. Yanlarına beton falan attıracağız bir arkadaşımıza. Temizlik var işte, perdeler merdeler yıkanacak. Ne bileyim işte tozları alınacak. Ee, biraz daha turizm mevsimi bitmesini bekliyoruz. Bir hafta on güne kadar da tamamen tozunu falan almış oluruz. Zaten herhangi bir yerde kırılma bir şey de olmadı. Çok şükür. Her şey yolunda şu anda.
Bir parçayı yerine takamazsın.
Şimdi burada e, evimizi taşıdık.
Böyle bir şey var. E, bu evde yaptırayım desem bir milyon beş yüz bin liradan aşağı yapılmaz.
Burada çok olumlu e, yorumlar aldım. Güzel yorumlar aldım. Hatta emlakçı bazı arkadaşlar diyor ya bizim bir apartman var kaydırılacak, nakil işlemi kaça yaparsın filan diyorlar.
E, ben buraya iki yüz elli bin lira masraf ettim. Ortama kepçesi falan. iki yüz elli bin liraya bir milyon beş yüz bin liralık evimizi tekrar geri aldık.
Böyle de güzel e, yorumlarda da bulundu arkadaşlar.
E, kaybedecek bir şey yok. Zaten hani e, alınması gerekiyordu.
Herkesten de güzel e, tebrikler aldım.
Böyle de bir şey.
Arkadaşlar hepsine teşekkür ederim.
Bence daha karlı olduğumuzu düşünüyorum ve e, şimdi bir de arkadaşlardan genelde şöyle bir şey var.
Allah razı olsunlar. Hedefimize de ulaştık. Allah'a şükür, kazasız belasız.